Göz üç kısımdan oluşur. Tunica vasculosa, tunica fibrosa bulbi, tunica vasculosa bulbi ve tunica interna bulbi. Tunica fibrosa bulbi sklera, göze sertliği ve şeklini veren kısım sklera ve en dıştaki renksiz saydam olan yer de korneadır. Tunica vasculosa bulbi ise üç kısımdan oluşur. Corpus ciliare, choroidea ve iris. Choroidea şurasıdır. Şu pembe yerler. Corpus ciliare ora serrata'dan irisin margo ciliaris arasındadır. Margo ciliaris arasındadır. Corpus ciliare'de uzunlamasında çizgiler vardır. Bunlar plikalar vardır. Plica ciliarislerdir. Plica ciliarisler birleşerek processus ciliarisleri oluşturur. Processus ciliarisler ise humor aquosus sıvısını salgılar. Humor aquosus sonrasında kamera posterior bulbi'ye, daha sonra pupilla aracılığıyla kamera anterior bulbi'ye aktarılır ve oradan da gerek diğer yerlere geçer. Iris, margo ciliaris ile pupilla arasında kalan bölümdür. Burada daha iyi görünür. Iris, margo ciliaris ve margo pupillaris diye iki kısımdan oluşur. Bu irisin arasındaki delik pupilladır. Tunica interna bulbi. Tunica interna bulbi Tunica interna bulbi diğer bir ismiyle retina. Retina ışığı gören tarafı vardır. Bir de ışığı görmeyen tarafı vardır. Işığı gören tarafı yani şu taraf pars optica retina. Işığı görmeyen tarafı yani şurada şöyle görünen ışığı görmeyen tarafı pars seca retina'dır. Pars seca retina'da pars ciliaris retina, pars iridica retina diye iki kısımdan oluşur. Şimdi kameralara geçtik. Kamera anterior bulbi buradadır. Irisin facies anterior ile korneanın facies posterior arasındadır ve humor aquosus sıvısı ile doludur. Kamera posterior bulbi buradadır. Lensin facies anterior ile irisin facies posterioru arasında ve humor aquosus sıvısı ile doludur. Kamera vitra bulbi. Kamera vitra bulbi ise retina Corpus ciliare ve lens arasında kalan bölümdür. Yani şurası. Corpus vitreum denilen bir sıvı ile doludur. Corpus vitreum renksiz saydam jelatin kıvamında ve %99'u sıvı olan, su olan bir sıvıdır. Lensin oturduğu fossaya fossa hyaloidea denir. Şurası. Lens buraya oturur. Lens iris ile corpus vitreum arasında yer alan oluşumdur. İki dış bükey yüzü vardır. Facies anterior, facies posterior. En çıkıntılı yerleri ise polus anterior, polus posterior. Lensi sıkıca saran ise zar ise kapsula lentis'tir.
Bu kadar boyun.
Gözün kasları. Musculus rectus lateralis, diğer tarafta musculus rectus medialis, musculus rectus dorsalis, musculus rectus ventralis, musculus obliquus ventralis, diğer tarafta musculus obliquus dorsalis, musculus levator palpebra superioris ve diğer kaslar da musculus retractor bulbi bunlardır. Musculus rectus dorsalis, musculus rectus dorsalis, musculus rectus ventralis, musculus rectus medialis ve musculus obliquus ventralis, musculus levator palpebra superioris, nervus oculomotorius siniriyle inerve edilir. Musculus rectus lateralis burası ve musculus rectus retractor bulbi nervus abducens tarafından inerve edilir. Nervus obliquus, musculus obliquus dorsalis ise nervus trochlearis tarafından inerve edilir.